Yeter bu kadar sevgi. Hadi git. Hadi git. Hadi git artık, sevmiyorum. Hadi sevmeyeceğim artık. Git. Şşş. Karamel. Tamam hadi git. Hadi git. Bu pençeler niye çıkıyor pençeler? Ha? Uf, uf, uf. Yeter. Yeter mi? Karamel. Bunlar ne oluyor burada? Pençelerin niye açıldı yine pençelerin? Hı? Hadi yeter, git artık. Hadi git. Hadi git hadi. Hadi işim var benim. Çalışacağım hadi. Hadi git hadi. <laughs> Hadi. Yerleşiyorsun iyice. İyice yerleşiyorsun ha. Nereye giriyorsun oraya? Saklanıyor musun oraya? Uf. Tamam sevdim. Bitti. Hadi git. Hadi git hadi. Aha canavar geldi. Şimdi o da başlayacak şimdi bak. Ah. Ha canavar geldi. Gölge. Ne istiyorsun gölge? Mafya gölge. Dışarıda saldırmadığın kedi yok. Niye kedilere saldırıyorsun oğlum? He? Niye kedilere saldırıyorsun? Burada bir tane var. Tamam sen de böyle seveyim. Yeter mi? Hadi işim var, çalışacağım ben hadi. Hadi. Hadi git hadi. Hadi git. Git hadi. Hadi git. Tabii pençelerini kurtaramıyorsun ki. Ya ne yaptın pençeyi? Hadi git hadi. Hadi git hadi. Hadi git. Hadi git. Hadi git hadi git. Hadi. Hadi git hadi. Zıpla. Hadi. Hadi git. Ya ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun ya?
Nereye saklanıyor? Ben seni görüyorum. Ben seni görüyorum. Hadi git hadi. Hadi yeter. Bitti.